Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Yerli otomobil TOGG'la ilgili heyecanlandıran açıklama. Değerli izleyenler, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nın çevrim içi düzenlenen Otomotiv Konseyi Sektör Toplantısına katılan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, yerli otomobil TOGG'la ilgili açıklamada bulundu. Hisarcıklıoğlu, TOGG olarak yola tam gaz devam edeceğiz. Yeni Otomotiv Ligi'nde Türk milletinin hayalini hep birlikte gerçekleştireceğiz dedi. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'ndan yapılan açıklamaya göre, çevrim içi düzenlenen Otomotiv Konseyi Sektör Toplantısına katılan Hisarcıklıoğlu, otomotiv sektörünün ihracatın lideri olduğunu belirtti. Bugün Avrupa'nın en büyük tedarikçisi Türkiye oldu. Bunun en önemli merkezlerinden biri Bursa diyen Hisarcıklıoğlu, kentin sanayi devi haline geldiğini vurguladı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın TOBB Genel Kurulu'nda çağrıda bulunmasının ardından yerli otomobil yolculuğuna çıktıklarını anımsatan Hisarcıklıoğlu şunları kaydetti. Bütün oda ve borsa başkanları, Türk milleti arkamızda. Türkiye'de bir ilk modeli gerçekleştiriyoruz. Üretimde 5 büyük holding bir araya geliyor. Türkiye'de ilk defa herkesin kendi becerisini ortaya koyacağı, alanında başarılı olmuş 5 büyük şirketle bu yola çıktık. Şirketlerimiz Cumhurbaşkanımızın vizyonuna inandı. Baba yiğitlerimizle birlikte uzun ve zorlu bir yolculuğa çıktık. Eleştirenler oldu çok az da olsa. Yapamazsınız, kopya yapıyorsunuz diyenler oldu. Biz işimize baktık. TOGG'un tüm haklarının Türkiye'ye ait olduğunu aktaran Hisarcıklıoğlu, Gemlik'teki inşaat çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Türkiye'nin otomobili 2022 yılı sonunda banttan inecek. 2023'te satışa sunulacak ifadesini kullandı.